Var.
O, orada mı senin e, böbreğini kestiler?
Yok, benim haberim yok. Kalçamdan da kalçamı kesmişler, bu kadar dikmişler.
Burada.
Burada da açmışlar.
Allahu Ekber.
Bak ellerime de jilet attı.
Peki o uyuşturucu olanlar ne? Mesela uyuşturucu içen gördüm.
Darbe için gelmişler. Dağıtım.
Peki misafirhane şey değil mi? E, yalan.
Yalan. Hepsi kendileri.
Vallahi.
Defineciler. Defineden çıkmışlar. Uyuşturucu ve artı cinayet.
Uyuşturucu. Satım, satışı da var değil mi orada?
Tabii tabii. Onlar kilolu. Yani elebaşı. İmam da veriyor.
Peki e, mesela Kaab Camisi'nin imamı, imam da veriyor.
O da veriyor. İmam da veriyor. Evet. İmam da uyuşturucu veriyor.
Uyuşturucu veriyor.
Evet.
Genelde ne veriyor mesela? Ne var?
Met suyu veriyor.
Met. Bu metafetamin dediğimiz.
Met suyu. Ha, metavitamin suyunu veriyor. Onunla şırıngayla insanlara vuruyorlar.
Suyunu veriyor.
Artı tuz, tuzu eritip benim de solunum yumurta koymuşlar.
Peki sen niye suç duyurusunda bulunmadın ablacığım?
Şuradan şuraya. İşte öldürüyor. Ailem de var.
Öldürüyor.
Ailem de var.
Ailen nerede senin?
Onların yanında, köpeklerin yanında.
Bırakmıyorlar tabii. Peki bunun hemen yanında polis, e, poli, motorize ekipleri var.
Kaçacak. Kendileri kurmuş.
Motorize ekipler bilmiyor mu bunu? Emniyet bilmiyor mu?
Kendileri kurmuş. Emniyet üzeri defineye giriyorlar. Define.
Allah Allah.
Devletin yani. Devlet.
Peki ablam çok çok özür dilerim.
Yarı devlet değil.
Hemen yanında Amatem var yani uyuşturucu rehabilite var hemen karşıda.
Rica ederim. Ama
Emniyet bak bu polise polisler gidiyor ya bak onun yanında.
ha, onu bilmiyorum ama tam oldu.
O zaman bunların rehabilite olma gibi bir derdi yok. İmam imamın da böyle bir derdi yok.
Onların ama taşıyıcı. Taşıyıcı bebek, bebek.
Taşıyıcı.
Yani üç dört aylık, beş aylık, iki aylık haberin olmadan altına bebek alıyor.
Allah Allah.
Hiç kimsenin haberi yok.
Buraya gelen misafirleri de yapıyorlar mı onu?
Parayı alıyorlar.
Buraya gelen misafirleri de yapıyorlar mı?
Tabii canım, güzelsen, yakışıklıysan, sen de güzelsen, hoşsan senden bebek alıyorlar. Senin haberin olmadan muhtaç değil, evine geliyor.
Şey kürtaj yapıyorlar. Ya? Ha, evine girip çalıyor.
Tabii canım, evine giriyor, sperm koyuyor.
Peki buranın içinde bebek var mıdır şu anda? Veya böbrek, dalak alınma şey ne or organ mafyası.
Sekiz tane parçaladılar.
Allah Allah.
Hepsi bir Kızılay, bak, Dilek Baş.
İsim ne abla senin? Dilek Baş. Sen de burada darbe yedin, korkudan da bir şey yapıyorsun.
Evet, buraya geldim, on aydır sokaktayım.
Böyle satıcılık yapıyorsun.
on aydır sokaktayım, soruşturma, benim davam çözülsün. Onu bekliyorum.
E, dava nerede şu anda senin?
Yargıtay şey, Gazi Osman,
Çağlayan Adli, Gazi Osman Paşa Adliyesi'nde. Peki.
Gazi Osman Paşa Adliyesi'ne yeni söyledim. Ee, diğer dava beş beş yol aldı. Aileme açmış oldu.
Beş aldı. Sen müştekisin değil mi? Şikayetçisin.
Tabii tabii Azeri var.
Peki bunlara herhangi bir yaptırım olmadı mı?
Uyuşturucu satan Kıbrıs'ta satıyorlar.
Ha. Tamam, yani burada e, Kaab Camisi'nin imamı kesinlikle imam değil.
Ve benim de e, imam değil, e, benim de e, Deliler Kıraathanesi'nde de alışveriş yaptığım, hani kıyafet aldığım e, şey kaydım var. Ve ayaklarım çadırın içinde dört gün boyunca o şiddetli yağmur yağdığında su içinde basamadım, yürüyemedim.
Ah canım ablam, ah canım ablam. Tamam, biz mesela Diyanet, Diyanet, biz Diyanet İşleri Başkanlığı'na bildirdik ablacığım.
Bir sürü bebek bir şey vurdular. Haberimiz yok. O yüzden memurlar diyor ki geçmişte kalan Uyuşturucu bir sürü madde var.
Uyuşturucu.
Aha.
Tabii.
Cezaevinde de vurmuşlar, haberim yok.
Tamam. Ben şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'na durumu bildirdim.
Yine vurmuş. Hı?
İnceleme ve Değerlendirme Daire Başkanlığı mail attı şeye, e, il müftülüğüne.
Ne olur yardım edin.
Ben bu sabah
Babam annemi öldürdü, seni, beni de öldürürüm diye tehdit etti. on sekiz, on sekiz yaşında eli aldı elimde.
tehdit ediyorlar değil mi şu anda? Peki sen bunları satıyorsun ya. Bunları sat, satarak e, kazandığın parayı nereye veriyorsun?
Tabii bunları ha, bunu kendime ihtiyacımı karşılıyorum. Sokakta yatıyorum.
Ah canım ablam.
Cebimde kaldığı zaman da çalıyorlar.
Tabii böbreğini aldı, dalağını aldı böyle.
Böbrek çalınmış. Ee, bu da Konya Hastanesi'nde iki hafta yaptım. Bronşit kronik, yani ben astım kua.
Ah canım ablam. Peki buranın başı kim? Yani kim yönetiyor burayı? İsim isim var mı burada?
Bilmiyorum, inanın bilmiyorum.
Bir tane orada kısa boylu bir bey gördük.
Ben ailemden kavga ettim. Üç gün kaldım. Geldim camiye, saçım maçımı kestiler.
Caminin içinde.
Tabii tabii beni ne hale koydular.
İmam, imamın orada.
İmamın orada saçlarımı ne verdilerse bana ben tabii.
Senin uzunlu saçlarını kestiler, sana tabii uyuşturucu verdiler.
Yok, uyuşturucu değil onlar.
Ne verdiler?
Bilmiyorum ne verdi.
Ha, iğne mi vurdu sana? Bir anda.
Bak uyuşuk. Burası uyuşuk. Şura uyuşuk değil. Ama ilik.
Ne zaman oldu bu?
Fark etmiyor. Yolda yürü yapıyorlar yine.
Ah canım ablam.
Kendileri de soruşturma almış. Yani soruşturmaya da kendileri girdi.
Normalde haklarında soruşturma var ama bir şey yapamıyor.
Aile Sosyal Hizmetleri de kendileriyle bir.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da
Evet. O, heh, onlar da kendileriyle bir.
kendileriyle bir derken birlikte mi yapıyorlar? Mesela Aile Bakanlığı'nın hangi birimi?
Birlikte yapıyorlar.
Beyoğlu şubesi mi? Yani buradaki Amatem şubesi mi?
Kızılay.
Kızılay. Tamam. Ee, Dilek baştı değil mi?
Evet.
Ablacığım e, senin sesin olacağız. Hiç merak etme. Ee, ablacığım bir yirmi lira verir misin?
Vallahi ben
Bozuk para var mı şimdi? Tamam ablacığım. Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
yani ben bir de şey Elazığ'da genel müdürlüğe verdim.